Ee, sosyal medyadan da yazdım ben. Ee, sizinle de arada konuştuk. Çok önemli bir soru. Ee, açıkçası merak edilen, Türk olduğu söylenen sahabeden bahsediliyor hocam.
Evet.
Yani ben bilmiyorum, böyle bir söylenti var.
Yani bu söylenti var.
Ee, doğruluğu var mı yok mu? Doğruluğu varsa neye dayanıyor ve kimdi Türk olduğu söylenen sahabe?
Evet. Şimdi Türk olduğu, yani bazı özellikle e, Kantura kitabını yazdığım zaman bunun ön sözünü çok değerli bir, burada ismini vermemde bir mahsur yok. Avukat Nuri, hukukçu olan Avukat Nuri Polat abim yazmıştı.
Hı hı hı.
Zekeriya Kitapçı'dan bir e, alıntı yapmıştı profesör hocamız. Allah ondan da razı olsun. Şimdi e, Süheyb-i Rumi'den bahsederler. Bir de Osman bin Talha. İki sahabeden Türk olabileceğinden dair kitaplara geçtiği için.
Tekrar edelim hocam.
Osman bin Talha var. O da Osman bin Talha Mekke fethinden öncesinde de Kabe'nin anahtarları Osman bin Talha ve onların ailesine aitti. Süreyç kabilesinden bunlar. Hmm. Süreyç kabilesi çok iyi kılıç yapan bir kabile. Kılıç yapıyorlar. Bunların e, Orta Asya'dan geldiğine dair e, söylentiler var. Osman bin Talha'nın ailesinin Orta Asya'dan gelmiş olabileceği. Çünkü çok iyi kılıçlar, Orta Asya kılıçları yapıyorlar. Meşhur o Mekke'de o kılıçlar. E, Kabe'nin anahtarı Osman bin Talha'daydı. Onların e, ailesindeydi. Hatta e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretten önce Osman bin Talha'ya anahtarları istiyor. Bakmak istiyor herhalde. Kabe'nin içine girmek istiyor. E, Osman bin Talha vermeyince olur ya diyor, Allah bir gün o anahtarları diyor senden alır Talha diyor, Osman diyor yani. E, aslında e, İslam'a da çok öyle menfi davranışlar olan birisi değil. Hmm. Çoğu zaman da yardımcı olmuştur yani Osman bin Talha. Mekke fethinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Hazreti Ali Efendimiz'i bir rivayette, bir rivayette Halid bin Velid olduğu da söyleniyor. E, ona gönderiyor. E, anahtarları versin diye. Osman bin Talha yine vermiyor. O da kolunu büküyor, zorla alıyor anahtarı. Hazreti Ali Efendimiz olsa gerek yani. E, getirip Efendimiz'e verince e, ayet nazil oluyor. Emaneti ehline verin ayeti nazil oluyor. Efendimiz hemen Osman bin Talha'yı çağırıyor. Diyor ki Allah bana vaat ediyor. Emaneti ehline verin. Bu emanet sende olsun diyor yani. Osman, tabii Osman bin Talha oradan sonra Müslüman olmuş.
Allah Allah.
O hadiseden sonra Müslüman.
Ve yine dik başlı böyle bir,
Tabii hani e, emaneti ehline verin ayetinden de bazı yazarlar derler ki tarihçiler, hani ehil olarak İslam davası bir emanetti. Osman bin Talha'ya verilmesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir nevi sanki emanetin tevdi edilmesiydi diye bahsederler.
bu, bu, bu da önemli bir anekdottu.
Evet, tabii.
Hocam.